Arkadaşlar merhabalar.
Bir çekime gidiyoruz ama klip çekimi değil. Evet arkadaşlar, bugün yollardan, ıssız çöllerden, uzak diyarlardan hamınıza salam getirmişim.
Uzak diyarlardan
Bugün çekime gidiyoruz gerçekten. Bugün Formula bire gidiyoruz. Dedik ki Formula bir buraya ayağımızın dibine gelmiş. Texas Austin'de. Austin bize ne kadar çok uzak değil. beş altı saat, altı saat, altı altı buçuk saat uzaklıkta.
altı saat.
Dedik ki gidelim Formula'yı çekelim. Benim ilk olacak. Şafak daha önce gitmiş.
Evet.
Sen daha önce İstanbul'dakine mi gitmiştin?
Evet. Sene iki bin on iki, on üç tam emin değilim.
Guerra.
Doların iki lira olduğu zamanlar.
<laughs> Seneleri artık oradan biliyorsun.
Ciddi anlamda yani bugünün sonunda arabada dönerken kulaklarımız duymayacak.
Ana, o ne unuttum ben biliyor musun?
Ne unuttun?
Tıpaş getirecektim.
Ya ne tıpaçı ya.
Kulaklık tıkacı. Kötü oraya da gel.
Erkek adam bir yerine tıpa takmaz abi.
Ben bir kadınım abi.
Delikanlı adam tıpa mıpa takmaz oğlum. O zaman gitmeyelim, evden izleyelim Fatih.
<laughs>
Çek şurada geri dönelim yani. Her titriyor.
Oğlum beni öyle bir korkuttun ki kulaklarımız duymayacak. Ben sağır olacağız diye düşünüyorum.
Hayır mesela iPhone'un mesela Apple Watch'ı falan olan arkadaşlarım mesela hani Apple Watch mesela diyor şu anda diyor çok yüksek desibele maruz kalıyorsunuz.
Ne oluyor lan? Bu arada ben biraz liderlik boarduna baktım. Lewis eskisi gibi değil. Hamilton.
Lewis, Lewis bitti. Eski Lewis değil.
Yani evet, Prime Hamilton'ı görmedik. Şu an lider kim?
Aa. Bugün starting grid'de Verstappen birinci, Norris McLaren'den üçüncü, ikinci.
Ya bu Norris. Norris ne diyorsun ya? Norris iyi mi ya o kadar gerçekten?
Norris'i çok sevenleri var.
Takımlarda kim lider?
McLaren birinci.
McLaren mi?
Tabii çok uzun zamandan sonra üç yüz otuz altı ile Piastri ve üç yüz on dört ile Norris. Üçüncüde de Verstappen var iki yüz seksen bir puanla. Bu sene olmayacak galiba. Baktığın zaman.
Bakacağız. Valla ben buradaki yarışta ilk defa canlı izleyeceğim için heyecanlıyım. Daha önce Formula bir hiç izlemedim. Ben güzel olacağını düşünüyorum. Evet abi. Benzin istasyonunda durduk. Arabayı oraya bıraktık. Çünkü çıkışta çok sıkıntı oluyor reis. Onun için arabaya bıraktık. Giderken de Uber yapalım dedik. Bil bakalım Uber sürücümüz kim? Kutay. Kutay'la burada tanıştık. Çok memnun oldum kardeşim tanıştığıma.
Merhaba. Ben de memnun oldum.
Biraz kendinden bahset istersen. Nasıl geldin baba?
iki bin on altı Mart'ta. O zaman turizm
Work and travel falan mı?
J bir programı vardı. Daha önceden Work and Travel yaptığım için Amerika'yı da biliyordum. Dedim bir yıllık programla geleyim. Üniversitemi bitirdim abi. Bir yıllık programla geldim. İşler o yönde gelişti. Sonra programım bitti.
Şans biraz da.
Eşimle tanıştım.
Yani benim
Evlendik. sekiz yıllık evliliğimiz var şu an.
Ama maşallah.
Oğlum, neredeyse iki yaşında
Allah mutlu mesut etsin.
Çoluk çocuk maşallah, Allah bağışlasın.
kızımız var. yirmi bir aylık abi.
Vay be, memnunsun, seviyorsun Austin'i.
Memnunum. Austin'i seviyorum. Çevremiz var burada. Bayağı bir Türk çevremiz var. Çok iyi insanlar.
Hadi canım.
Aynen. Bize Türkiye atmosferini yaşatıyor böyle beraber olmamız. yirmi tane tam zamanlıyız. Bunun sekiz tanesi Türk abi.
Vay be, ben ama Austin'de, Austin büyük şehir abi gerçi yani.
Kendi aramızda.
İyi.
Arabandan memnun musun?
Oo, arabamdan çok memnunum.
I D dört ile alakalı hiç iyi şeyler duymuyorum ya.
Abi çok güzel. Allah akıyor ya.
Sen iyi diyorsun ha?
Şarjı iyi. Aynen çok güzel. iki bin yirmi dört model abi.
Kim?
Cadillac'a iki yüz dolar alıyordum ama burada farklı. Bir tahmin et abi. Kaç olabilir?
Bir dakika.
Aylık.
üç yüz otuz dolar.
yüz kırk dokuz dolar kağıt burada.
Ne diyorsun sen ya?
Aynen.
Abi sen ciddi misin ya?
Bu arabayı aylık yüz kırk dokuz dolara biniyorum abi. üç, üç yedi yüz, aynen o civar bir şey verdim.
Toplamda üç bin dört yüz. üç bin dört yüz, üç bin beş yüz.
yüz kırk dokuz dolara ay, inanılmaz.
yüz kırk telefon faturası gibi ödüyorum abi. Aynen.
Yaklaştık iyice. Çok teşekkür ederim Kutay. Tanıştığımıza gerçekten çok memnun oldum.
Rica ederim abi, ben teşekkür ederim.
Sana iyi şanslar diliyorum abi Austin'de. Yolun bu arada Oklahoma'ya düşerse her zaman başımızın üstünde yerim var.
Tekrar gelin.
Buyur gel abi. Çok teşekkür ederiz her şey için. Sağ ol Kutay.
Rica ederim abi.
Ya oğlum emin misin ya bunun burada olduğuna?
Abi kule falan şurası işte ya. Daha, daha önce geldim.
Kule orada. Evet, burası da patates tarlası arkadaşlar. McLaren ailesi görüyorsunuz burada. Ya bak bey, görüşlerinizi alalım.
Bence Max burayı sever. Russell'dan da bir ikincilik bekliyorum. Abi sınırdan mı geçiyoruz ya?
Sınırdan geçtik.
Amerika'nın merkezindeyiz. Hah, şuraya bak.
Kalabalık, cıvıl cıvıl bir giriş. Ne düşünüyorsun?
Bence harika. Ben çok heyecanlıyım.
Evet, burada muazzam bir kalabalık var gördüğünüz gibi. Girişe yaklaşıyoruz. Burada telefonlarımızda Apple Wallet'a eklediğimiz biletlerimizi şimdi burada bu ablaya göstereceğiz. E, giriş yaptık. Burada güvenlik araması olacak. Üstümüzü arayacaklar. Bizi bir makineden geçiriyorlar. Ondan sonra alana giriş yapacağız. Alana giriş yaptıktan sonra alanı da gösteririz size. Daha sonra yarışı çekmeye çalışacağız. Yavaş yavaş artık standlara gideceğiz. Burada standlara gidelim bakalım. Oo, babaya selam vermeden gitmeyelim. Aa, orada sana teker değiştiriyorlar Şafak. Yapmayalım mı ya? Şu tarz bir stand var.
Ferrari'nin standı, Hamilton'la Leclerc burada. İnsanlar alışveriş yapıyor.
Para tuzağı.
Şafak burası para tuzağı dedi.
Fatih simülatörlerde saplarım, bilgin olsun.
E girelim hadi.
Tabii önce kayıt olman lazım simülasyona.
Hayda. Sıraya bakar mısın simülatördeki?
Sıraya bakar mısın? Tabii.
Yanlış anlama.
Kullansa diye.
Ben beklemem. Ben normal aracı sürmek için bu sırayı beklemem. Bırak simülatörü.
<laughs> Gerçeğini kullanmam diyorsun ha?
Kusura bakmayın. Baba devam eder. Asıl yarış alanına daha gelmedik. Bizim hangi dönüşte olacağımız belli mi?
Şeyler var.
Onu
Ground floor, yani herhangi birisine girebiliriz.
herhangi birisine girebiliriz.
Ya burada zaten belli bir noktadan sonra her şey karışıyor. Kim kime dumduma gibi. Yani gördüğün gibi ana baba günü her yer.
Yalnız çok fazla McLaren taraftarı var biliyor musun? Herkeste McLaren tişörtü var. Ya canım Ferrari. Ne oldu ya Ferrari'ye ya? Ya Mercedes, Ferrari, McLaren. Herkeste turuncu tişört var abi. Burada bir
Bak D J'yi çek, D J'yi.
D J var. Abi D J için bile sırada bekliyorsun. Böyle bir şey var mı ya? Burada ne var Şafak?
Elektrik Air Taxi var abi.
Bu hangi firmanın?
Firma bu.
Joby Aviation. iki bin dokuz yılında kurulan Joby havacılık firmasının elektrikli hava taksisi. Şöyle bir kanadı var. Oğlum bu kanat demek ki açılıyor, kapanıyor. Şöyle. İşte şeyler işte tabii adlandırdığımız oraya geldik.
Çok uzun bir yürüyüşten sonra geldik gerçekten. yirmi dördüncü dönüşten birinci dönüşe kadar nerelerden geçtik, nerelerden.
Yarış başladı. Böyle bir ses yok. <laughs> Hiçbir şey duymadım. Kulaklarım gerçekten sağır oldu. Ne diyorsun Team Williams'a?
Williams patates. Williams'dan cacık olmaz abi. Ama ben Verstappen'i alır diye düşünüyorum.
Verstappen
Ama Lando Norris'le Piastri bilmiyorum yani. Onlar da çok tehlikeli ikili.
geliyorlar geri. Ya bir dakikada, şimdi bizim olduğumuz bölge kaçıncı korner burası?
Burası birinci corner'ın sonu.
Birinci köşenin sonundayız biz. Ya yaklaşık bir buçuk iki dakikada geri geliyorlar.
Tabii iki dakika sürmüyor.
Ben bu kadar çabuk geri geleceklerini mesela tahmin etmiyordum.
İki dakika sürmüyor. bir dakika kırk üç saniye mi?
Önümüzden geçiyor.
kırk beş saniye mi ne?
Şu an mesela geldiler tekrar bak. Max aldı götürdü. Norris'le. İnanılmaz bir kalabalık var.
İnanılmaz gerçekten.
Ya beklediğimden çok daha fazla bir kalabalık var.
Fatih'e biraz önce sordum. Kamera açık değildi. Fatih sence kaç kişi vardı dedim.
on beş bin kişi dedim.
Ben seksen bin dedim.
Baktık. Şafak seksen bin dedi. Baktık abi ortalama dört yüz elli binmiş. <laughs> Yani dört yüz elli binde olmaz diyordum ya.
İnanırım çünkü inanılmaz sayıda dönüş var. Her bir dönüşün olduğu yerde şu an bulunduğumuz kadar insan var. Zaten şu birinci dönüşün olduğu yer en az bence yetmiş seksen bin kişi şu anda.
Dayı yalan konuş.
Bir buçuk dakika içerisinde geri geliyorlar. Bak şu an konuşurken belki daha hızlı geldi bile.
Geldi.
Verstappen geldi bak.
Abi Verstappen araya açılıyor. Evet, yarış devam ediyor. Yarış devam ederken etrafı gösterelim bakalım dedik biraz. Şurada food trucklar, yemek alabileceğin seyyar yerler. Yol boyunca, yani track boyunca pistin kenarında insanlar genelde böyle konuşlanıyorlar. Geliyor reis.
Max geliyor.
Max geliyor, Max.
Bu da Lewis ha. Lewis bu. Geçen de Lewis.
Geçen Lewis miydi? Oo. Muazzam. Bu kadar keskin dönüşler yapabileceğini gerçekten beklemiyorsun ya. O hızlarda beklemiyorsun.
Kesinlikle beklemiyorum.
Abi o hızda şöyle şöyle yapıyor araba.
Tabii.
Gerçekten hani evet, tabii ki de değil.
Normal bir arabayla yapmam mümkün değil bu. Yani hani en iyi süper arabayla bile yapma şansı.
En evet evet. Ya McLaren o S tüvenilerle falan yapamaz.
Yok, onlar bile bu, bu hızların yarısıyla yapıyorlar. Yani yetmiş ile yapabiliyorsa yetmiş, seksen, doksan bandında yapıyor.
Ya evet. Evet.
Adam yüz kırk ile yüz elli ile giriyor burada şu anda Formula birde.
Tabii canım, minimum. Ya minimum o hızda giriyor.
Minimum.
Gerçekten inanılmaz. Ben çok şey yaptım.
Şaşırttı değil mi?
Şaşırttı beni yani. Tentin altındaki oralarda küçük barlar kurmuşlar oraya. Orada ekrandan da izleyebiliyorsun. Ya ben birkaç tane kişiyi gördüm. Adam hiç gelip piste bakmadı bile.
Tabii.
Evinin ekranından da izleyebilir ama adam buraya gelip izliyor. Ve burada minimum giriş ücreti üç yüz dolar.
Tabii.
üç yüz dolar verip gelip burada izler misin sadece bunu? Ya emin değilim.
Ben izlemem.
Ben yapmam yani, anladın mı? Yani saçma. Evde izlerim abi o zaman. Görevlileri görüyor musun? Her köşede böyle bir görevli ekibi var. En ufak bir şeyde hani oraya müdahale etmek için muhtemelen.
Güvenlik amaçlı. Buradan arkadan göreceğiz. Yandan geliyor, sağdan geldi.
Ya.
Verstappen geldi.
Ya dönüşe bakar mısın ya?
Bu arada Tron filmini izleyen veyahut da izleyecek olan arkadaşlara Tron'daki motosikleti buraya maket olarak koymuşlar. İnsanlar tabii bunun başına da sıra halindeler.
Geri dönüyoruz. Dönüş yolundayız. Arabaya geçince en son düşüncelerimizi tekrar anlatır kapatırız.
Arkadaşlar tekrar merhaba.
Merhabalar abi. Ne düşünüyorsun?
Bence güzeldi.
Güzel bir tecrübe. Şaşırdığım iki üç tane şey oldu benim. Bir kere bu kadar kalabalık olacağını beklemiyordum. Ya bu kadar Formula bir seyircisi var mıymış ya dedim lan <laughs> oğlum. Abi baya baya fanları var. Bu bir. İkincisi bu kadar kadın olacağını da tahmin etmiyordum ben. Çok fazla kadın seyirci de var. Çünkü diyordum ki ya bu motor sporu günün sonunda böyle niş bir şey ve çok erkek işi bir şey, anladın mı? Formula bir yani ne işi var, kadınlar ne yapacak, onu niye izlesinler ki diye düşünüyordum. Yo, bayağı kadın izleyici çoktu.
Tabii.
Tur süresi. Yani evet hani millet diyor ya önünden bir kere geçiyor bir daha görmüyorsun. Yok abi öyle değil. Evet önünden geçiyor ve bir buçuk dakika sonra geri geliyor.
Evet.
Ya sen o ara bir şey konuşuyorsun, bir şeye dalmış oluyorsun. Pat bir bakıyorsun geri gelmişler.
Ben bir şeyi eklemek istiyorum bu olaya. Bir de şöyle bir şey var. Diyelim ki evet, atıyorum biz mesela ground aldık. Yani yerde, çimlerin üzerinde izleyici olarak aldık.
Ground passing. Alabileceğin minimum bilet bu. Alabileceğin en ucuz bilet.
Evet, en ucuz bilet, en uygun bilet.
Ve ne kadar olduğunu söyle.
En ucuz bilet üç yüz dolar ve her dönüşün çevresinde çim alanları var. Yani sadece bir alana sabit kalmana gerek yok.
İzleme alanı. Yarış sırasında biz mesela yürüdük, bütün köşelerden bakmaya çalıştık, gördük, video çektik.
Video çekmeye çalıştık.
Yani girmememiz gereken yerlere <laughs> girdik. O kadınlar mesela arkası dönüktü. Biz oradan girip hiçbir şey demediler. Sonradan çıkarken aynı yerden geri çıkmaya çalıştık. Buradan çıkamazsınız dedi. Niye dedim ben?
Evet.
Burası diyor rezerv alan. E lan girdik dedim biz buraya.
Kardeşim girene soracaksın, çıkana ne bağırıyorsun?
Ya dedi buradan çıkın hadi falan yaptı kadın bize en son gönderdi ya.
E ne oluyor?
Fiyatları çok yüksek. Onu da söylemeden geçmeyin.
Fiyat. Evet.
İçerideki o bütün standlardaki fiyatlar uçuk fiyatlar. Yani şimdi Amerika'da nereye gidersen git abi, üç aşağı beş yukarı havalimanında bile fiyat mesela en fazla iki katı. Ya buradaki fiyatlar hakikaten fahiş. Şunu anlamıyorum. Televizyondan da izlemiştim. Değil mi? Daha önce televizyondan izliyorduk. Pisti görünce şunu fark ettim. Abi inanılmaz yokuşları var pistin. İnanılmaz tırmanışlar var. Televizyonda bunu fark etmiyorsun. Televizyonda yok öyle bir şey.
İmkansız.
Televizyonda hep düz gibi geliyor sana.
Seneye Allah'ın izniyle burada Toprak Razgatlıoğlu yarışacak MotoGP'de.
Evet onu sen söyledin. Çok heyecan, çok heyecanlıyım.
Ona, ona Allah'ın izniyle geleceğiz Türk bayraklarıyla.
Eğer Toprak gelirse buradan söyleyelim. Eğer Toprak gelirse Türk bayraklarıyla abi biz MotoGP yarışına geliriz.
Tabii. Tabii. O emir olur zaten bizim için.
Gelmemiz de gerekir zaten. Senin sevdiğin, senin şaşırdığın bir şey var mıydı yani? Sen daha önce bulundun birkaç kere tabii.
Ya benim benim sevmediğim en büyük nokta Circuit of America'yı ben pistin içinde de kendim araba kullandım iki bin on yedi yılında arkadaşlar.
Ben...
İnternetten de bakabilirsiniz. Emanuel Pirro ile beraber orada eğitim aldım kendisinden. beş kere Le Mans birinciliği var.
Büyük olay.
Yaşayan efsane diyorlar. O zaman o da oradaydı. Biz o zaman Audi T T R R S vardı, R S beş vardı, R S üç vardı, bir de R sekiz V on Plus vardı. Onların hepsini ben o pistte kullandım abi. Şunu demek istiyorum. Bu pist Amerika'da ve dünyada gerçekten çok ciddi anlamda hatırı sayılan bir pist. Herhangi bir araba kullanmayı seven, yarışı seven, işte ne bileyim bu motor sporlarıyla ilgilenen herkesin saygı duyduğu bir pist. Çünkü Fatih biraz önce dediği gibi inişli çıkışlı dönüşleri vesairesi gerçek anlamda kusursuza yakın bir pist ama pistin dışı gerçekten çok kötü.
Ya ona hiç girme, onu göster zaten de inanılmaz.
Ya yani videolarda göreceksiniz arkadaşlar ve yani dört yüz dört yüz elli bin kişi ortalaması var buraya gelen kişi sayısı bir gün içerisinde. İnanılmaz bir rakam. Bu kadar insanı bir arada görmek, bu kadar insana yemek vermek, içecek vermek, lavabo giderlerini bile kullanmak gerçek anlamda inanılmaz bir olay.
Onu da onu da söyle.
Ya altyapısı çok kötü.
Çok kötü. O anlamda yani gerçekten hiçbir şey yapmıyorlar ve ben hiçbir ilerleme gözlemlemiyorum.
Ama seneye bir daha geldiğimizde görürüz artık.
Allah'ın izniyle MotoGP'ye geliriz seneye. Toprağı da görürüz. O da bizi gururlandırır. Türk bayrağını da orada hem kendisi sırtında hem de biz sırtımızda dalgalandırırız göğsümüzü gere gere.
Dalgalandırırız. Bir zafer turu attırır inşallah.
İnşallah. Harika olmaz mı?
Harika olur.
Onun dışında benim söyleyeceğim pek bir şey yok. Ben seviyorum. Bence de yılda bir kere gidilebilir. Bizim altı saatlik bir yolumuz var eve dönmemize.
Elveda diyelim. Çok teşekkür ederiz. Buraya kadar dediyseniz beğenip like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videoların devamı gelecek. Şafak'ın da dediği gibi eğer aklınızda bir şey varsa istediğiniz, görmek istediğiniz, bizim bilmediğimiz, sizin bildiğiniz, merak ettiğiniz yardımcı olmaya çalışalım.
Merak ettiğiniz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanetsiniz. Bye.